Merhaba arkadaşlar, 15 Şubat Perşembe iddaa tahminleri, banko, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleri sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan kasa taktikleri, iddaa kuponu için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 19.45 Avrupa Ligi Young Boys Sporting CP maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Young Boys oynadığı en son karşılaşmada Lozan'ı 1-0, Yverdon'u 5-1 yenip Basel'e 1-0 mağlup olmuştu. Grasshoppers'ı ve Wil'i 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Young Boys. Sporting CP'nin form durumuna baktığımızda Leiria'yı 3-0, Casa Pia'yı 8-0 yenip Braga'ya 1-0 mağlup olmuştu. Vizela'yı 5-2, Chaves'i ise 3-0 mağlup etmişti Sporting CP. Young Boys ile Sporting CP arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ikinci yarı 0-5 üst. Saat 19.45 Avrupa Ligi Galatasaray Sparta Prag maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Galatasaray oynadı en son karşılaşmada Başakşehir 2-0, Bandırmaspor'u 4-2, Samsunspor'u 2-0, Gaziantep'i 2-1, İstanbulspor'u ise 3-1 mağlup etmişti. Sparta Prag form durumuna baktığımızda Karvina'yı 3-0, Malmö'yü 2-1, Bodo'yu 2-0, Puşkaş Akademi'yi 2-0, Kopenhag'ı 2-0'lık skorlarla mağlup etmişti Sparta Prag. Galatasaray ile Sparta Prag arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça